Hadi bakalım. Arkadaşlar dayak nedir? Nasıl atılır? İzleyin. İzleyin.
Nedir, nasıl iyidir?
Rahat olun.
Nasıl?
Rahat olun, sorun yok. Hadi bakayım. Gel sen gel.
Direkt tek atacağım ya.
İlkin e, Musab'ı döveceğim.
Direkt.
Ya beni ne zaman dövebildin ki abi? Bak şimdi.
Ya full erken çıkıyorsun. Adam gözünü daha kapatmadan erkenden çıkıyorsun.
Bana bak, bana bir bak, bana bir bak. Ben bunlarla ölecek adam mıyım? Bana bir bak, arkandayım.
Sen neredesin ya?
Kesin maymun kafalı değil mi? Maymun diyorum.
Lan
Bu bu.
Tavşan tavşan.
neresi maymun? Tavşan lan o.
<laughs> Lan siyah kafa.
Aa, sıra kırk bir
Tavşanın kafası beyaz olur.
Anlaşma.
diyorsun.
Anlaşma, anlaşma yaptık tavşan.
Roka'nın Roka'nın kırk bir yumurtaları gibi mi?
Hadi bugün yumurta gelmedi. Ne?
Ne?
Nasıl yani?
Ne?
Bugün kırk bir tane gelmedi mi? Ne? Faruk abi de altmış bir yapmadı mı?
Ne?
Nasıl?
<laughs>
<laughs>
altmış tane geliyormuş, Faruk da bir tane atıyormuş böyle. yetmiş dokuz bin altı yüz yetmiş sekiz
Ya Okan, Faruk abinin yükünü biraz azalt ya.
Başlıyor.
yapıyoruz, yapıyoruz arkadaşlar. seksen bin oluyor. Hadi bakalım. üç yüz bilet kaldı.
Biri fazladan bir adım attı.
Ee, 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 yok öyle bir şey.
Ay geç başladım.
Biri fazladan adım attı.
Öldün çık. Aynen.
Sanki değil mi?
Bu bozuk.
Biri fazladan adım attı.
<laughs> Oy, iyi çıkış yaptım.
Hızlı çevirdi. Biri öldü.
Gözlerine bak.
Kimse ölmüyor, bu ne?
Ya, ya
Musab G G.
<laughs> Hadi bakayım.
böyle bir saçmalık yok ki abi ya.
Sen nasıl benim önüme geçebiliyorsun kardeşim?
Sen kimsin ya?
Ben önündeydim zaten.
Hayır.
Ersin abi öldün.
Ölemem.
Ya hele.
Hayır.
Oy, çıkışa bak. Efsane çıktım. Bunu tutturabilsem bu çok iyi arkadaşlar. Böyle bir çıkış yapmam lazım. Evet arkadaşlar, baktığımızda yedi yüz doksan iki. Tıkladık buraya. Ücretsiz biletlerimizi aldık. Sırt çantamıza gönderdik. Oradan da kullana bastığımızda buradan oylamamızı kullandık. Hadi bakalım. seksen bin yapıyoruz orayı. Bak arada bir de etkinlikten bahsediyorum ya. Musab'a bak hele ya.
Remi aralarda şey, Remi diyorum. Şeyi aralarda yapıyorsun abi. Oha oha oha.
Hey hey hey. Öldün çık çık çık.
<laughs> Works.
yirmi adım fazla attı ya. Hiç.
Hayır
Oha oha
yirmi üç öldü.
hayır hayır.
ölmüşüm.
Aa! Ben değilim ama ya.
Hayır ya.
Benimle alakası yoktu ya.
Neyse birinciyim bu oyun.
Musab öldü. Hadi Musab. Musab erken çık, erken.
Bozuk oyunu.
Şimdi.
Abi dur ya. <laughs> Hareketlere bak.
<laughs>
Dur dur dur. Öldün çık.
Musab çık dedim mi çık bak. Şimdi. Geç çıktın ya.
Nereye geç çıktım abi, gözleri kıpkırmızı.
Ya orada ama sen yanlış yap.
Öldüm. Çık. Biraz geç durabilirsin bak. Çok erken duruyorum bak.
Şu an var ya kesinlikle tek attın ha Musab. Devam et, devam et, girebilirsin.
Aynen tek attın.
Aynen aynen.
Nasıl korkuyor?
<laughs>
Nasıl korkuyordu?
Tek atar. <laughs>
bin beş yüz Arif Kahraman. Teşekkür ederim destekleriniz için.
Talha nerede?
Yazgı.
Abi.
Bayram Özcan. Bu ne ya?
Herkes ölmüş mü ya?
Herkes ölmüş. Benle birlikte ölmüşler.
Beni yıktılar ya.
Hepsi aynı anda ölmüş ha, aynı turda.
Musab'a çelme takayım diye. Ben öldüm.
Kardeşim ihanetin karşılığı ölümdür.
Hadi o neydi öyle ya?
Başladı.
Musab'ın Musab ölürse birinciyim.
O fazladan gittiniz ya.
Öldün. Çık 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 çık. Musab öldün.
Oy nasıl çıktım?
Musab G G.
Bu yirmi dört kim fazladan adam atıyor bak.
Ben değilim. Öldüm. <laughs>
<laughs>
Bir de zikzak çiziyorum vuramasın diye.
Musab G G hadi. Musab ölürse bir benim.
Kardeş.
Çık. Çık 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 çık.
Abi ölmüşsün, info veriyorsun ya.
Lan sen birinci ol diye.
Sen yapsaydın ya.
Çık çık çık. <laughs> Devam et devam et biraz daha da.
Aynen aynen.
Aha.
Ya nasıl ya?
<laughs>
Üç kişi mi öldü ne?
Çık çık çık. Devam et devam et devam et.
Bozuk oyun ya.
<laughs> Bunu geçtim bu arada.
<laughs> Lan beleşten birinci oldu ya.
Abi eyvallah.
Abi nasıl beleş ya.
Ben rekor kır...
Talha neredesin?
Bu kim ya? <laughs> Bu kim ya?
Abi.
Bu kim ya?
Bu hiç bilmiyor ya.
İki oyundur geri geliyor ya. En geriden geliyor.
<laughs> Garanti olsun diye <laughs> erken duruyor. Aa!
Aha hareket etti. <laughs>
<laughs>
Hadi.
Neyse neyse beyler.
Birinciyim bu arada. Eyvallah.
Ben bunu saymıyorum. Aa T N bir sonuç.
Oha Musab.
Oha!
<laughs> Musa.
Lan ne alaka?
Adam hiç ölmemiş ki. Biz öldük. O yüzden iki yüz saniyelerdeyiz.
Aa.
O hiç ölmemiş geçmiş biliyor musun?
Neyse aranızda birinciyim.
Yavaş yavaş geçmek daha garanti.
Ama ölünce daha garanti. Ölmezsen sıkıntı.
Arkadaşlar bu arada seksen bin üç yüz yetmiş yedi oldu. Tekrardan yeni gelenler için göstereyim. Ee,